Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta Stars'ta mini bir çekilişle karşınızdayım. Diğer çekiliş ee, şey oldu, hesap gitti. O yüzden o çekilişi yapamadım ama bu benim gözde hesabımı vereceğim. Şimdi savaşçılar şunlar.
Arkadaşlar, çocuk o kadar emek verdiği hesabı sizlere veriyor.
Ha, bayağı, hatta bayağı.
Brawl Stars'a ilk başladığı hesap arkadaşlar.
Evet, bakın şöyle karakterleri görüyorsunuz. Dur.
Daha destansılar arkadaşlar çok çıkıyor.
Yani oranları da çok fazla, karakter çıkma oranları çıkarabilirsiniz. İki tane şart var. Çok kolay. Ee, kanalıma abone olacaksınız. Olmanız lazım. Artı yorumlara hashtag katılıyorum yazacaksınız. E, çekiliş sonuçları haftaya falan açıklanır. Hadi gençler, bekliyorum sizi. Bye bye.
Arkadaşlar yedi bin beş yüz kupalık hesap çekilişi de benim kanalımda.
O, o Yalnız Leon kanalı.
Gelmek isteyen gelsin arkadaşlar.
Bye bye gençler.